Merhaba Vedat Bey, şu an Sazlıbosna'da bulunan arsalarınızın bulunduğu yerdeyiz. Arkamızda da hemen hobi bahçeleri görünüyor ve ana yola cephe. Az önce Hacımaşlı'daki arsalarınızın olduğu yerdeydik. Orası da aynı şekilde yola cephe olan bir bölgeydi. Şimdi burada hem hobi bahçeleri var hem arsalarınız var.
Evet.
Bununla ilgili biraz bilgi alalım.
Salih Bey, burası da Arnavutköy Sazlıbosna Mahallesi'ne olan tarlamız. Buradaki parsellerimiz yine aynı şekilde tarlanın tamamı 22 bin dönüm, 22 dönümdü. Burayı biz 250 metre, 300 metre, 500 metre kare halinde parseller haline getirdik.
Hı hı.
Satışları devam etmektedir. Büyük bir bölümü satıldı.
Hı hı.
Bir kısım yerlerimiz kaldı. Bunun artısı olan ne oldu burada? Arnavutköy Belediyesi'nin arkamızda görmüş olduğunuz gibi hobi bahçeleri. Yani bu hobi bahçeleri ne demek? Yani burada arazisi olmayan insanlar gelip burada belediyeden burayı kiralayarak domatesi, çiçeği, bağ, bahçesi şeklinde uğraşacakları bir yer yaptı. Hem de sosyal park alanı, çocukların oynayacağı bir park alanı yaptı. Bizim arsalarımızda zaten arsaları olan vatandaş kendi bağını, bahçesini yapmasıyla meşguldür. En azından kendi toprağında oluyor. Buranın merkeze mesafesi yine aynı 3 kilometre mesafesi vardır. Hemen Hacımaşlı'yla parsellerimiz Arnavutköy merkezi 3 kilometre.
Arnavutköy merkezi 3 kilometre mesafe.
Hacımaş'taki parsellerimiz de tamamen karşılıklı.
Hı hı.
Biri yolun sağında kalıyor, biri yolun solun tarafında kalıyor. Ulaşım sorunu yine aynı burada da yoktur. Bütün hatlı otobüsleri, minibüsleri Edirne Kapı, Topkapı, Bayrampaşa, Esenler, Sazlıbosna, Hadımköy minibüsleri mevcuttur. Buradaki satışlarımız 250 metrekareler fiyatları falan çok uygundur. Yani orta gelirliye hitap eden yatırımlık yerlerimiz vardır.
Hı hı.
Gelecekteki yeri sorursanız Arnavutköy'deki burada belli bir projeler vardı. Yani nedir bu? En önemlisi Kuzey Marmara Otoban Yolu. Kuzey Marmara Otoban Yolu'nun bağlantı yolları Arnavutköy'ün bütün her tarafından geçmektedir. Bu Sazlıbosna'dan da geçiyor, Hacımaşlı'dan da geçiyor, Dursunköy'den de. Bu yerimizin de konum olarak sırtta tepede olması ve Arnavutköy merkezine hakim bir görüntüde olması artısı karşısında komple villa yerleşiminin olmasından mevcuttur.
Bir de hemen bu sırt kısmında kalan diğer tarafta ise Sazdere Barajı bulunuyor.
Evet.
Sazdere Barajı da hani gerçi bir söylenti tam olarak açıklanmadığı için tam olarak da kimse bir şey söyleyemez. Başbakanın açıkladığı işte Kanal İstanbul projesi buradan da geçerse
Yani oradan da geçerse tabii ki arsalarımızın değeri 10 liraysa misalini veriyorum çıkacak 100 liraya. Bu da insanların beklediği bir umut. Tabii dediğiniz gibi bu bir laftan ibaret. Daha şu an resmi olarak bir şey yok ama şuna baktığımız zaman Sazlıbosna baraj değil, burası bir göldür. Burası Küçükçekmece Gölü'ne bağlanan ve Durusu'ya bağlanan konum itibariyle de iki vadi arasında kaldığı için çok uygun da gözüken bir yerdir. Ama bunu ilerleyen zamanlarda inşallah öyle bir şey gerçekleşirse çok güzel bir şey olur yani.
yatırım yapmak isteyen insanların mutlaka gelip yatırım yapmasını istiyorsunuz.
Mutlaka yapması gereken bir yerdir.
Bir de hemen ileride Başakşehir da zaten şu an arka kısımda görünüyor. Başakşehir binaları görünüyor. İleride gene Çilingir Mahallesi bulunuyor.
Evet.
Hemen sol tarafında da Sazlıbosna Mahallesi bulunuyor. Sazlıbosna Mahallesi Haraççı arasında kalan kısımda bulunuyor. Fırat Gayrimenkul'e ait olan arsalar. Ayrıca Arnavutköy Belediyesi'ne ait olan hobi bahçeleri de burada yüzlerce hobi bahçesi hazırlanmış. Hemen cephe olan arsalarla bitişik olan bir konumda. Yani mutlaka yatırım yapmak isteyen insanlar varsa böyle bir yeri kaçırmamalarını tavsiye ediyoruz. Doğru mu?
Bizim mesajımız da zaten Arnavutköy'e geldikleri zaman bizden alıp almamaları önemli değil. İlk önce yani gezsinler, dolaşsınlar, gelsinler, bizden de bir fikir alışverişi yapsınlar. En azından onlara doğru yerde doğru yatırım yapacak yerleri gösterelim. Kendileri sonradan üzülmesin, doğru kararı versinler. Yani bu nedir? Aldığı zaman bugün 10 liraya, 2 sene sonra en azından 30 liraya, 40 liraya ve 25 liraya satabilecekleri bir yer ellerinde olsun.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.